Merhaba sevgili izleyiciler. Ee, bu programımızda da Şule ve Pınar'la birlikteyiz. Biz aslında bir seri çekiyoruz. Sizler belki <laughs> fark etmişsinizdir. <laughs> Ve konuşmak istediğimiz tek konu sadakatsizlik ve hepsine başka bir başlık bulalım diye uğraşıyoruz. Ve sadakatsizliği konuşurken tabii çok geniş bir konu bu. Ee, dedik ki e, günümüz ilişkilerindeki yeni yaklaşımlar, yeni kavramlar. Ee, şimdi İngilizcesiyle başlayacağım buna. Aslında bunlar da belki sadakatsizliğe giriyor olabilir bir anlamıyla diye düşünüyorum.
Senin demin yaptığın tanımlara bakarsak girer.
Sky is the limit. E, aynen öyle.
Değil mi? İçten bağlılık, sürdürülebilire ekledik bir de onu.
Tabii. Tabii saygı, sevgi, çekinme olması lazım dedik. Bu kavramların İngilizcesini söyleyip sonra dilimiz döndüğünce Türkçe'ye çevirmeye çalışacağız sizlere. Ghosting. Ghosting daha önce de işlediğimiz bir konu aslında. Plum T V'nin daha önceki yayınlarında var. Sırra kadem basmak olarak hatta sevgili Emre o tanımı getirmişti. Simmering dedik. Ee, sevgili Berkay yönetmenimiz dedi ki kırmızılaşıncaya kadar soğanları <laughs> pembeleşinceye pardon kırmızı değil pembeye kadar kısık ateşte böyle alttan ince ince pişirme.
Pembeleşinceye. Kısık ateşte pişirmek.
Hepsini tabii ki sonra anlatacağız size. Bir de icing var. Icing de bildiğiniz hani buzdolabının buz bölmesine defrost mi deniliyor?
Koymak.
Oraya e, aynen öyle deep freeze'e koyup e, dondurmaya bırakmak adı üstünde.
Bir tane daha var aslında ama onu da bo- boş verelim.
Söyle.
Gaslighting.
Heh, gaslighting evet o o da o çok karışık ve karman çorman değişik bir şey yani.
İşte yani şey, bunlar dört kardeş.
Bunlar e, günümüzün ilişki, e, bir ahkam kesebilir miyim şurada iki hocanın yanında? <laughs> İlişki korkaklarının diyeyim böyle içimdeki oh, onu da boşalttıktan sonra e, ilişkiden sakınan kibarcasını e, sevgili Zarif Şule hocamın tabiriyle ilişkiden sakınan, çekinen, e, korkmaktan, e, üzülmekten, mutsuz olmaktan, canının yanmasından korkan kişilerin benimsemiş olduğu farklı araçlar aslında.
İlişkiden sakınan insanların.
Şimdi hangisinden başlamak uygun olur? Ghosting'den mi başlayalım? Ghosting, sırra kadem basma. Ee, nasıl oluyor ghosting hocam?
Yani karşılıklı olarak tanışılıyor, mesajlaşılıyor, çok güzel şeyler paylaşılıyor, buluşuluyor belki.
Hayaller kuruluyor.
Bir evet, evet, iki tarafında yani <laughs> ha, ghosting yapılan kişinin, e, bırakılan diyeyim, giden ve bırakılan diyeyim, bırakılan kişinin, çünkü orada bir bırakma var yani. İlişkiyi tutuyoruz ya iki ucundan, aslında biz iki ucundan tuttuğumuzda ilişki bize yük olmaz. Kendi ayaklarıyla yürüyen bir şeydir ama bir taraf bıraktığında, hele ki ghosting'de olduğu gibi hiçbir haber vermeden ortadan kaybolduğunda öbür tarafın üzerine düşüyor o ilişki. Onun altında kalıyor.
Eziliyor.
Yani hiçbir anlam veremiyor çünkü olup bitenlere. Ee, Bırakı-, bırakılan tarafın bir süre sonra bir ilişki vaadi oluşuyor. Yani aa, böyle güzel gidiyor, daha da güzel olacak. İşte birlikte şunları da yaparız. Bir takım hayaller üzerine bir ilişki vaadi vardır. Biz aslında bir ilişkiye başlarken vaatle başlarız kendimize, vaat ettiğimiz şeyler. Onların hepsinin de altında kalıyor bir şekilde. Karşı taraf yok ortada.
Yok derken yani böyle birden hani mesela mesaj atıyorsunuz, yanıt gelmiyor.
Gelmiyor, birdenbire yok oluyor. Evet.
Korkunç bir şey yani.
Evet.
Bu günümüzde çok olmaya başlayan bir şey galiba, değil mi?
Ghosting yapan insanlarla da görüşüyoruz biz tabii. Hani neden, neden bir şey söylemedi, neden e, haber vermeden kayboldun?
Ha.
Karşı tarafın duyguları, onun da bir e, beklentisi, e, onun senin gözünde bir değeri var mı? Ne, niye böyle yaptın? Hani bunları sorduğumuz zaman da e, genellikle ya hani böyle uğraşamayacağım ya da yapamayacağım, yani bir, bir yapamama hali oluyor. Yani ben gidiyorum demek çünkü e, ötekini üzmenin, kırmanın, ötekinin dünyasında bir delik açmanın sorumluluğunu almak demek.
Bayağı sorumluluktan kaçmak var aslında içinde.
Ve suç, yani o sorumluluğun ucunda da suçluluk duygusu var.
Ama aslında bunun daha büyük bir sorumluluk ve belki de hani manevi bir karşıdakine hasar, suç olduğunu keşke bu kişiler hissedebilse diye düşünüyorum.
Suç değil aslında da suçluluk duygusu var. Yani biz utanç ve suçluluk duyuyoruz. Bir ilişkiden çıkmak suç değil. Yani bir yerde içimize almadığında o ilişkiden istediğimiz zaman çıkabiliriz ama onu da hani nasıl başlarken güzel güzel başlıyoruz, o insana değer vererek aynı şekilde bitirmenin bir yolunu bulmak lazım diye düşünüyorum.
Tabii hayata ve kişiye saygıdan.
Kendine saygıdan her şeyden önce. Çünkü seni sen yapan dilimlerden, yaşantılardan bir tanesi o.
Bu kişiler peki uzun vadede bunun bir vicdanını, bir huzursuzluğunu, rahatsızlığını hissediyor.
Hissediyorlar. Bazen hissediyorlar. Bazen çok güzel bastıranlar oluyor. Hissetmediğini iddia ediyor ama başka yerlerden çıkıyor. Hı hı.
Manevi e, acılar ve sıkıntılar hep öyle değil mi? Bir yerden bastırınca başka bir yerden çıkıyor.
Çok olgunsuz bir şey bu yani. Çok, evet.
Gelişmemiş.
İmmatür değil mi?
Çok immatür bir şey.
Çocuk gibi.
Çok çocuksu.
Çocuk, parktan giden çocuk gibi.
Çok naif. Hah.
Oynadı oynadı, hadi işte dondurmacı geçti gitti.
Hah. Yani hani birbirlerine haber vermez ya hani değil mi? Ben gidiyorum ama belki ben salı tekrar gelirim, sen de gelir misin demiyor
Evet.
Çok güzel.
ya çocuklar birbirine.
Tabii yani birden çıkabilir.
Bir anda yok oluyor. Demin kumda oynuyorduk. Nerede o? Yok, gitmiş çünkü annesi almış götürmüş.
Yani mesela o
O da onun gibi yapıyor işte.
on beş gün mesela ulaşılamayıp sonra birden ortaya çıkıp e, hani bu yapılabilir.
Çok karşı tarafı yani şey hakikaten E, Şule'nin söylediği gibi yani anlam vermeye ihtiyacımız var bir bilgiyi proses etmemiz için. Hiçbir anlam veremiyoruz yani çünkü bir de insanlar panik de oluyor. Bazıları şey yapıyor, acaba öldü mü falan, yani ölmemiştir herhalde falan. Yani gerçekten çok yok olanlar var.
Ne zor bir şey ya.
Ya da e, ben gördüm keyfi yerinde fotoğraf paylaşmış <laughs> falan gibi, yani çok e, can sıkıcı.
Zedeleyici bir süreç çok.
Evet, hakikaten öyle.
İnsanın kendini, aslında hiç kimse başkasının değerini belirleyemez ama bu tip süreçlerde tabii insan kendini ister istemez değersiz hisseder yani o süreç içinde olsa.
Hakikaten öyle. Aa, tabii. Ve, ve yani sorduğunuzda hani niye böyle fail tarafından <laughs> baktığımızda Şule'nin dediği bir yapan da geliyor diye. Ee, işte onun canını yakmak istemedim ama zaten belliydi falan. Yani hakikaten o sorumluluğu alamaması ee, ve sanki can sadece öyle yanarmış hani gibi de bir kabul içinde. O kendince bir, bir dünya kurmuş yani böyle şey, dediğim gibi basit kuralları olan çocuksu, ben de gittim. <laughs> Herhalde o da alışır falan gibi yani komik bir şey.
Yani empati eksikliğiyle olan bir şey. Kendini ö-, onun yerine koyamamak, onun hani ben bunu yaparsam öteki nasıl düşünürü, nasıl hissederi hiç düşünmemekle ilgili bir şey.
Çok. Yani sanki soyutlamaları eksik gibi, soyutlama kabiliyetleri eksik gibi.
Belki onu da veya acaba kapatıyorlar mı onu da?
Yok yok, biraz beceriksizlik de var. Kapatıyor da olabilir.
Yapamama hali, yapamama hali.
Yani e, hiçbir şey yani ne empati, ne kendi duygusunun ifadesi, ne duygusunun davranışının sorumluluğunu alma, ne bir ilişkide olduğunu fark etme, hiçbir şey yok ortada.
Şimdi bu söyleşi öncesi e, sevgili Şule bizimle Esther Perel'in bir videosunu paylaştı. Orada hakikaten bu kavramları bir animasyonla çok güzel anlatmış, gaslighting hariç. Ve orada linki de koyarız alta. Orada e, yani tabii ki bir e, terapistin diyeyim, hani bir öğretmen gibi konuşması aslında olmaz genelde ama sonunda diyor ki lütfen karşınızdaki kişiye gideceğinizi söyleyin. Yani hakikaten kadın rica etmiş ya bunu. Yani çok artık hani yaşı ve geldiği şey yere orada bir insan var
Orada bir insan var.
Hmm.
diyor. Yani karşınızda duyguları olan, etten kemikten, içinde damarlarının kan akan, bir ana babanın doğurduğu bebek olan bir insan var. Lütfen en azından bir not yazın söyleyemiyorsanız. Yani deyin ki ben gidiyorum. Hani e, bu çünkü insanı çok tabii zorlayan bir şeydir.
Bir de tabii böyle şeyler başladıktan ve böyle bir kavram bir gibi yani böyle bir ismi falan olduktan sonra da genç, özellikle daha genç insanlar arasında tırnak içinde cool olmanın da koşulu gibi çıkıyor ortaya. Yani o işte hop diyor orada bir şeyi kesmek falan, yani daha bu hiç insancıl değil, bu ne kadar düzgünsüz bir şey, buna bir bakalım falan derken bir yandan da bir moda haline.
Çok ilginç. Yani ilişki kodlaması mı diyorsunuz buna?
Yani oradan çıkın, yani o, tam buradan çıkarak hani bunlar neden olur'a baktığımız hmm.
Ne diyorsunuz?
zaman aslında niye immatür bu tavır?
Ee, şöyle ki çocuk aslında biz çocukken bir tüm güçlülük yanılsaması içindeyiz. Biz her şeyi yapabiliriz. Kadın da olabilirim, erkek de olabilirim. Kadının yaptığı her şeyi yaparım, erkeğin yaptığı her şey. Arkamda annem babam var ya da işte bana bakım veren insanlar var. Ve ötekilere, yaşıtlarıma, denklerime o kadar da ihtiyacım yok. Oyunumu oynuyorum, eve dönüyorum dediğin gibi. O tüm güçlülük hali ön ergenlikle birlikte yavaş yavaş ve ergenlikle birlikte de böyle bir tam bir duvara toslama hali oluyor. Aa, bir dakika, bakıyor bedenine, ben sadece kadınmışım. Yani ortaya çıktı ki e, çift cinsiyetli değilim yani ve ötekine bir şekilde ihtiyaç duyuyorum. Hayranlık duyuyorum, arzu duyuyorum, o yanımda olsun istiyorum, onu aşeriyorum hatta. Yani ötekine ihtiyaç duyma, ötekine arzu duyma haline uyandığında canlı kendi eksiğini hatırlıyor, anlıyor aslında. O tüm güçlülük yanılsamasının ergenlik duvarına çarpıp paramparça olduğu noktada büyük bir hayal kırıklığı yaşıyoruz ve bu lazım, bunu yaşamak.
Kırıldı.
Ve günümüz insanı bunu yaşamamak için direnmekte. Ben bana yeterim, hani bu kendini sev, kimseye ihtiyacın yok söylemleri de bunu şişiriyor, bu duyguyu. Ben bana yeterim, süper kahraman e, çizgi romanları okumak gibi bir şey bu. Kendini öyle hissetmek. Ben yeterim, hani kimseye de ihtiyacım yok. Kimsenin gidişinden de etkilenmem. Kırılganlığın da inkarı var bir taraftan.
İçteki şeyi düşünemiyorum ama uzun vadede. Yani bu tip insanların ben uzun vadede sıkıntı yaşayacağını düşünüyorum, yanlış.
Tabii tabii işte o Kohut'un şeyi var ya, optimal kırılmalar dediği, yani minik minik travmalardan aslında gelişimsel olarak geçilen yerler, bazı yerler sancılı, sıkıntılı ama onu geçmezseniz öbürünü yapamaz hale geliyorsunuz. Yani ilerideki o büyük ödevi hiç yapamaz hale geliyorsunuz gibi bir şey. Dolayısıyla Şule'nin değindiği yer çok iyi. Yani bunlar işte oraları da nasıl geçmiş, geçmiş mi, geçmemiş mi, anne baba mı tutmuş, atlamışlar birlikte falan. Ee, hakikaten araştırılması lazım. O yükü e, alamıyor yani. E, çünkü koyacak yeri yok, taşıyacak kolu yok falan, öyle bir şey.
Çok şey. Şimdi sizi dinlerken Haluk Özbay'ın bir sözü aklıma geldi. Bu tip olayların aslında ilişkinin başında yaşanıyor olması çok sağlıklıdır der, ne kadar acı verse de. Çünkü hani e, nasıl diyeyim, hani mesela aslında bir kişiyi tanıma aşamasındayız. En yandığımız ve böyle ne bileyim yerden bir metre yukarıda yürüdüğümüz, uçtuğumuz bir dönem.
Yüksek.
Aslında en yukarıda olduğumuz, birden yere çakılıyoruz.
Ben buna çok katılıyorum. İlişkinin başında çok iyi ama şunu, şöyle bir şey oluyor, orayı ne, ne yapmak lazım? İlişki paradigmasını bozan şeyler bunlar.
E, tabii. Yani ilişki olmuyor zaten ondan sonra olduğu zaman yani.
Ha, şimdi bu sefer, ha bu sefer uğrayan insan ne, ne yapacağını şaşırıyor. Şimdi biriyle tanıştı, iyi mi gidiyor, kötü mü gidiyor, yarın gelir mi, öbür gün git gider.
Gelir mi? O güvensizlik zaten inanılmaz yani.
Ha, yani o çünkü normalde bir şeyler oluyor, biz onları öğreniyoruz, onlara göre bir beklenti setimiz oluyor falan, bir şey öyle yaşıyoruz.
Nasıl bir daha birine güveneceğim?
Yani her gün yeniden değerlendirmiyoruz her şeyi. Yani bildiğimiz bir şey. Şimdi ilişki diye bildiğimizde benim, ay o beni arar, ben de onu ararım, biz birbirimize güldük herhalde ararız falan. O çat diye kesiliyor. Ve can yakıcı bir şekilde kesiliyor. E şimdi ne, ne yapacağım, arayayım mı aramayayım mı falan, oralar e, karman çorman oluyor.
Diğerleri için de geçerli aslında. Simmering ve icing için de geçerli yani.
Hı.
Aa tabii tabii görüşelimciler var. Ama bu hafta işim çıktı, yarın yarın.
İşim çıktı. Ben seni haftaya arayacağım. İlk uygun zamanımda arayacağım seni.
İşte kıs-, kısık ateşte pişirme dedikleri o. Ya da işte şu anda hazır değilim. Yani icing dediğimiz, o dondurma dediğimizde hani bir şey, ilişki yaşanıyor, cinsellik yaşanıyor falan filan.
Hı.
Ee, cevap vermiyor, telefonu vermiyor, vermiyor. Ne, ne oldu, neredesin, niye beni aramıyorsun dediğinde de ben şu anda ilişkiye hazır değilim.
Seni dondurdum.
Hazır, hazır olduğumda ben seni arayacağım yani inşallah üç beş ay sonra belki önümüzdeki yıl hani, hani yani gibi böyle bu durumlarda da.
Bu ne, nasıl bir, yani birini ben nasıl böyle bir, hani bu bir kere biraz hayattan daha büyük hani bir şey, tanrıcılık oynamak değil mi yani? Sen onu aradığında o orada mı olacak yani? Bu biraz cüretkar geliyor bana amiyane tabiriyle ama.
O kadarını düşünmüyor bence. Oraya kadar varmıyor çok da yani orada olur mu diye.
Ha, oh, yok yok daha ziyade şey yani e, ötekini yani ben sen ilişkisi kuramamak, denk ilişki kuramamakla ilgili, ötekini araçsallaştırmakla ilgili bir şey.
Yani önemli olan benim.
Benim hazzıma, benim eğlenceme, benim işte diğer ihtiyaçlarıma eşlik eden bir şey yani.
Hmm.
Değiş, yer değiştirilebilir, bir kenara konulabilir, sonra gene alınıp kullanılabilir bir şey gibi, evet.
Çok egosantrik bir şey. Yani ben şeyi zannetmiyorum hani üç ay sonra ararsan müsait olur mu diye düşünen biri bunu söylemez.
Ha, söyleyemez zaten, işte onu diyorum yani.
Yok çünkü aplikasyon var yani. Onun gibi yani hani ben seninle çok iyiyim ama işte senin şöyle şöyle olanından aslında olsa ben onunla uzun vadede ilişki düşünürüm deyip arkasından işte ama biz önümüzdeki hafta planlarımızı yapalım olur mu diyen insanlar oluyor, çıkıyor. Bu kadar empatisi düşük. Hani yani senle uzun bir şey düşünemem. Şey gibi bu, bu ceketin acaba lacivertinden var mı?
Hı.
Ben onu almak istiyorum aslında. Ama seni de önümüzdeki hafta e, konsere giderken giymek isterim gibi bir şey.
Bu nasıl bu noktaya geldi? Yani teknoloji tabii
Her şeye hakkın var söylemiyle de abardı. Onu diyorum. Yani sistemik dayatma dediğim o kapitalizmin bombardımanında insana dayatılan şey bu. Senin her şeye hakkın var. Sen özelsin.
Bireyselciliğin, birey...
Sen özelsin. Yarın bugünden çok daha güzel olacak ve e, eğer bunu yapamıyorsan da hani yolları var özel olmanın. Sen özelsin ve her şeyin merkezindesin. Yani narsisistik bir e, oluşu destekleyen ve tırmandıran bir söylem var.
çok var zaten, çok kişi de var burada ve sosyal medya da bunun tabii güzel bir mecrası oldu bence.
Amerika'da yüzde otuzlara tırmandığı söyleniyor.
Narsizm.
Evet, narsistik bir...
Ama çağ öyle bir çağ.
Evet.
Yani e, işte e, şey e, artık o nörotik yapılanma değil de böyle daha çocuksu, daha böyle <laughs> hani işte sınır, e, narsistik, işte ben yaparım, ben ederim, ben üzülmem.
İşte o tüm O tüm gücü.
Hı, evet, evet işte o çocuksu tüm gün, evet acımadı.
Acımadı ki.
Ondan sonra yağmur da benim için yağdı falan, öyle şeyler yani hayat öyle geçiyor. Ee, büyük bir büyük bir ama öyle görünmüyor çünkü bu insanlar koca koca insanlar oluyor.
Masal dinliyor gibi dinleyerken kendimi yakaladım sizi yani. Gerçekten. Evet tabii canım yani.
Yani e, ha yani hatta koca koca ne diyelim e, iş güçler yapan insanlar
Neler duyuyoruz yani gerçekten hani.
Sorumluluk alanlar, başkalarının hakkını, hakkında karar veren.
oluyor. Evet yani ha karar vericiler olabiliyorlar. Yani e, ve bu hani birden yok oldu falan böyle hani Allah Allah nereye yok <laughs> olabilir ki hani öyle
O sadece yok olmak değil.
Burada işte.
kocaman insanlar yani bunlar.
Hmm.
Ama içler iç şeyler böyle iç neydi o içsel <laughs> duygular <laughs> o demin de.
İçsel duygularımız. Ee, peki hani şimdi çok tabii şey bir soru soracak olacak. Hani siz iki uzman ama bununla gelen kişilere e, çok can yakıcı bir dönem. E, ne önerilebilir? Bence ben bir uzmana gitmelerini her zaman öneriyorum Plum'da.
Bunun mağduru olan insanlardan
Mağdur olan yani ghosting'den hani sizin bir düşünce seti olarak e, yani olaya bakışı olarak söyleyebileceğiniz bir şey var mı? Bir fikriniz yani fikrinizi.
Yani ben de işte size az önce anlattığım gibi öncelikle anlatıyorum. Yani neden insanlar bunu yapıyorlar? Bu onunla ilgili bir şey. Bu seninle ilgili bir şey değil, anlatıyorum. Ee, ve çok değersizlik, yetersizlik duygusu hissediyorum diye geliyorlar e, insanlar. Aslında değersizlik ve yetersizlik, size de sorayım. Duygu mu bunlar?
Ben duygu olduğunu düşünmüyorum. Yani bir iç sıkıntısı olabilir, bir kaygı olabilir, bir hırs, öfke
Hayal
inanç.
olabilir, üzüntü.
kırıklığı, hayal kırıklığı, üzüntü, keder.
Tabii çok büyük bir hayal kırıklığı.
Bunlar duygu.
Tabii çok yas birazcık.
Bunlar duygu. Biraz yas.
Evet.
O vaadin, vaadin kaybı var.
Aslında yas. Evet.
Kişiyle birlikte vaadin kaybı. Hikayenin kaybı demek bu ki yani homo narrans olduğumuzu düşünürsek, hikayesiyle var olan canlılar olduğumuzu, o vaat o yüzden çok önemli. Onunla kurduğumuz vaat. İç, içteki o imajinasyonla gelişen şey. Cinsellikte bile imajine ettiğimiz zaman aldığımız, yaşadığımız duygu gerçekten yaşarken yaşadığımız duyguya eş, yani fazla, daha fazlası bile olabilir.
Yani fazla bile olabilir, evet.
Dolayısıyla o içerideki vaat çok büyük bir ilişki demek ve o ilişkinin altında kalmışlığı var. Ee, bu tabii ki acıtacak ama değersizlik, yetersizlik başka bir şey. Yani o bizim atıflarımızla ilgili bir şey. Beni bıraktığına göre ben değersizim. Demek ki bir şeylere yetemedim ki bıraktı. Yani oradaki bağlantılar üzerine çalışıyorum ben öncelikle. Çünkü bunlar gerçekçi değil. Hem duygu değiller hem de orada hissedilen başka bir şey aslında.
Kendi değerimizi başkasının bize olan tutumuyla belirlemenin dışına
Belirlemek, evet.
Ama yani onun bir kısmı öyledir. Yani şimdi orada tamamen yani böyle düz dururken kendi kendimize çok değerliyiz dersek o da başka bir
Pardon.
Ay yok, tabii
şey olur.
<laughs> Ben
tabii.
<laughs> Yani.
şahsen kendi adıma konuşuyorum ama.
Zaten onu sorgularken niye değerli olalım ki ya da neye yetti? İnsan canlısı neye yetiyor yani?
Hmm.
Kış günü sokağa bırak üstüne bir şey giydirmeden
Ya yani
Evet, tabii,
bakalım kaç gün
işte evet
tabii, tabii, tabii,
yaşayacak yani.
öyle bir öyle bir durum, ha,
tabii ki.
Prematüre canlı savunmasız.
öyle bir şeyimiz var. Onun için o bir kısmı onun zaten yani önemli bir etkileşimle alakalı ama e, işte Şule'nin söylediklerine ek olarak ben de şeyleri çalışmayı kıymetli buluyorum. E, eğer karşımdaki de e, her, e, herkes aynı ihtiyaçta ya da şeyde olmayabiliyor ama yani ilişkilere de her şey dahil. Aslında buradan da canımız yanabilir. Hani buradan geçebiliriz, yani beraberce.
Tabii öğrenmedir.
Bunun yasını tutmak zenginleştirebilir. Hani o kayıpları eklemek ruhsallığa her zaman iyidir e, gibi gibi. Hani burada aman bundan sonra böyle diyenle bir daha şey olmayın, yazışmayın falan anlamında bir şey değil o. Yine yolunu kendi bulacak herkes. E, bu tip meselelerde şeyler de sıklıkla görülür. E, bir de onları bence ben kendi adıma, kendi tarafımda belki önlem alıyorumdur diye şimdi sizinle konuşurken fark ediyorum. Mağdurlar bu tip meselelerde faile dönüşebilirler bir anda.
Hmm. Başka bir ilişkide mi?
Evet, yani bir şeyin mağduruysanız gidip öbür ilişkide aynısını siz yapıyor.
Metod öğrenmiş oluyorsunuz çünkü aslında bir nevi de tavsiye etmiyoruz.
Ha, ha, aynen öyle. Ya da işte böyle bir şey gibi hani oradan bir toplayayım ben şu kendi yıkılmış iç dünyamı gibi.
Kırılan gururu şişirip, yamayıp şişirmek gibi bir şey ama o da bir
Hı.
İşe yaramıyor.
iğneyle sönebilecek bir şey tabii ki yani.
Tabii aynen öyle yani. O, onların hepsi suni.
İşlevsiz bir savunma.
Yani bunların hepsi semptomatik, hani bu bence kişilerin, senin de bahsettiğin şöyle hani kişilerin hani şişiren bir sistem var ya bizi narsisizmin artmasına neden olan, o da semptomatik bir tedavi olarak. Yani ben bunları hep işin özü, çünkü çok emek isteyen, çok zaman isteyen, oraya bakmayı gerektiren, yani o yaraya bakmayı gerektiren ve bir uzmanla yürünmesi gereken sancılı da bir süreç. Yani çoğu zaman bir rehberle yürümenin ben bu tip işlerde çok sağlıklı olduğunu.
Terk edilmeyi mi diyorsun?
Ghosting'e uğramış olmak, bütün bu saydığımız şeylere, ilişki sorunlarını,
İlişkideki hasarlar, ilişki
Sadakatsizlik.
evet, bütün ilişki sıkıntılarında.
hasarını verdiği.
Çünkü hani e, insan bir şey yaşarken sadece kendisinin yaşadığını zannediyor. Bakın şimdi konuşurken siz birçok kişiyle karşılaşıyorsunuz bunu yaşayan. Bunu duymak bile kişiye, ha okey demek ki bu oluyormuş yani sadece benim başıma gelmedi düşüncesi bile bir oh nefes aldırtan bir şey.
Oluyor olmuş ama.
Aynı gemideyiz. Yani şeyin grup grup terapisinin de e, terapötik şeylerinden bir tanesidir, işlevlerinden. Hepimiz aynı gemideyiz duygusunu hissettiğimizde acı neredeyse yarı yarıya azalır yani bir anda.
Hmm, doğru. Sen bahsetmiştin tüp bebek söyleşimizde, onu hatırlıyorum.
Hmm, hmm.
Grup terapilerinin ne kadar etkili olduğunda, evet.
Çok güçlüdür evet. Çok bu tip mesela.
Ee, son süremiz aslında biraz daraldı ama gaslighting'i de ben hazır bu konu işlerken bir konuşmak istiyorum. Nedir gaslighting?
Gaslighting bence bir şiddet tür, türü.
Duygusal şiddet.
İstismar evet ve şiddet yani çünkü karşıdakinin gerçeklik algısıyla oynayacak kadar ileri gidebiliyor insanlar birbirine. Ee, Ve diğeri kendini evet ben herhalde böyle olmalıyım, ben başarısızım, ben işte şeyim, yeterince disiplinli değilim, işte hiç iyi bir işte bilmem öğretmen de değilim falan gibi bir şeyle buluyorlar. E, o filmden alıyor adını, daha önce konuşmuştuk ama şimdi filmin adını, filmin adı Gaslighting, eski bir film.
Gaslight.
E, lambayı kısıyordu her gün değil mi birazcık daha?
Hı hı. Kısıyor, açıyor.
E, kısıyor filan bir şeyler yapıyor ve yani ya da açıyor mu?
Delirtiyor karısını.
Evet, burası aydınlık, hayır hiç kimse oynamıyor, lambanın ışığı hep aynı diye.
Kısıyor, kısıyor, evet.
Ha, ya da karanlık. Ee, ve yani ilişkide bunu birbirine yaparken insanlar tabii bunun çok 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 şey daha çok manipülatif bir şey bu yani.
Bu patolojik bir şey yani bu bir rahatsızlık değil mi?
Duygusal olarak çok patolojik bir şey.
Yapan kişinin bir rahatsızlığı var herhalde, değil mi?
Tabii tabii. Tabii tabii tabii.
Genellikle narsistik yapıda, yani
Genelde vardır yani. <laughs>
Ha.
narsistik manipülasyonun e, en e, abartılmış hali gibi düşünün.
Yani çünkü şöyle bir şey çıkıyor ortaya. Yani ben kötü bir şey demedim ki, ben onun için. Yani ona hep söylüyorum ben. Yani yani söylenecek kimse kalmamış, karşıdaki kolaps etmiş mesela. <laughs> Yani hani artık söylemeseniz mi <laughs> hani dediğiniz noktada. E, yani oradaki o görüş, bakış e, çok farklı. E, gaslighting ilginç bir şey bence.
Gaslighting tabii düşük yapan ilişkiler için değil. Yani bu icing, simmering ve ghosting dediğimiz onlar düşük yapan ilişkiler için.
Hmm.
Yani yerleşik hayata giremeden, ha, yerle, henüz henüz kendini rüştünü ispat etmemiş ilişkiler.
Yok, burada tutuyor da öbürünü bırakmıyor da.
Gaslighting'de hani yerleşik ilişkide süre gelen bir e, zulüm gibi bir şey yani.
Hmm, aynen öyle.
Bunu yaşayan kişinin fark etme şansı oluyor mu ya?
Bunu yaşayan kişi fark eder fakat bu e, uzamış istismara maruz kalan insanlarda e, ki e, hırpalanmış kadın sendromu diye bir şey var ki onu başka bir tanı kriteri e, şeyi kitabı I C D e, hırpalanmış insan sendromu diye geçiriyor. İnsanlar uzun süre şiddet içeren bu tip istismar, duygusal şiddet içeren ya da fiziksel şiddet neyse işte istismara maruz kaldığında bir süre sonra öğrenilmiş çaresizlik diye bir şey gelişiyor. Bu şu demek, ben bunu hak ediyorum. E, dolayısıyla içinden çıkmaları çok zorlaşıyor. Fiziksel şiddet gören şeylerde de vardır. E, yani çıkamazlar ve kızarız mesela onlara, biz öfkeleniriz yani, öyle değil mi? Yani niye gitmiyor ya bu evden hala falan gibi. E, dolayısıyla o fark edebilir ama çıkamaz artık. Çünkü o, o, o e, ne diyeyim, e, karşıdakinin değerini, güvenini, özgüvenini ve saygısını elinde tutmaktadır ve oynamaktadır. Dolayısıyla neyle çıkacak?
Codependency var mı bunun içinde peki biraz?
Olabilir.
Ha, olabilir.
E, zamanla diğer e, insanlarla bağını kesmesi yönünde de çünkü manipüle ediyor. Onunla konuşma, o seni sinsi o. Bununla konuşma, bu seni kötü etkiliyor.
Yani kendisinin olduğu, öbürüne izin vermediği başka birini içeri alacak bir dünya oluşturuyor. Ondan sonra onunla orada oynamaya başlıyor.
Onu da manipüle ediyor. Oh, çok.
<laughs> Yani bundan nasıl korunur, yaşayan farkına varması lazım önce ki yani.
Mesela sağlıklı insanlar, yani gerçekten iyi bir çocukluktan ve iyi bir işte o iyi, iyi şemalar ve iyi o kayıplarla baş etme modelleri bilmem ne oralardan geliyorsanız ikinci günde falan bırakırlar.
Tabii.
Hiç yani. Eğer şeyseniz, yaralıysanız çocukluktan o nefis bir şey olur. Çünkü çok bildiğiniz bir yerdir.
Hmm, zaten girersiniz.
Evet. Evet.
Tanıdık bir şey.
Karşıdakinin beni seviyor o.
Hmm.
Yani o, o kötü davrandıkça beni çok seviyor olsa gerek.
Hı, sevgi gösterme.
Çünkü bana bakım veren de beni böyle sevmişti.
Hmm.
Beceremedin yine şöylesin böylesin.
Ha, demek ki seviliyorum. Uf.
İlgi görüyorum.
Ah, zor konu.
Benle ilgileniyor.
Onun için orada böyle tık diye oturum, oturması gibi, yani neredeyse sessiz duyacağımız ilişkiler olur falan. Yani bir de çünkü tabii şimdi şeyi görmemiz lazım. İlişkide roller karşılıklı. Yani ben zalimsem boyun eğen var bir tane.
Tabii.
Öyle ben kendi kendime zalim değilim yani. Ya da ben boyun eğensem, hı, boyun eğensem ben, çünkü mesela öyle savunurlar kendilerini.
Kaşınıyor da kaşıyorum.
Ben yapmışım da o niye gitmemiş o zaman? Bu kadar mı kötüymüşüm ben? Derler yani. Bunları duyarız yani mesela. Ben mi yapmışım hepsini bunların? O neredeymiş filan.
Çok kıymetli bilgiler, çok teşekkür ediyorum. Derin de konular tabii. Ee, şimdilik bu kapsamda bitiriyor olacağız bugünkü söyleşimizi. Yüreğinize, ellerinize sağlık. Ee, ne diyoruz? Plum T V'nin mottosu Şule Dören, güvenli bağlanmalar. <laughs> Bu bizim esprimiz çünkü iş dönüyor dolaşıyor.
Öyle mi? <laughs> Oldunuz. Güvenli bağlanma. <laughs>
Bağlanmaya ve çocukluğa geliyor ve hani biraz önce Pula, Pınar da onu haydi en başa dönelim.
Ay en başa, haydi en başa dönelim. İlk bir seneyi, evet.
Güvenli bağlanmalar diliyoruz. İnşallah hepimize nasip olur. Hoşçakalın.
Teşekkürler.